Evet arkadaşlar, videonun devamını çekiyoruz. Videoda aslında nerede kaldığımı hatırlamıyorum ama işte onu yapacağım işte, boşver. Arkadaşlar oyun çok donuyor. Neyse. <laughs> Sen onlarla oynuyorsun. Ben de nasıl oynamazsın? Kardeşiyim ben. Allah. Yanlışlıkla açtım. Ben geldim kızım. Kardeşin nerede? Anne, biz oyun oynuyorduk. Bu kıza çok kötü davrandı. Ben onu eve soktum. Çok iyi yaptım değil mi? Siz evlerinize gidiyorsunuz. Bir daha sizle oynamıyor bu abla. Tamam mı? Siz kendi arkadaşınızla oynayacaksınız. Ve kötülük yok. Yoksa ben ona kızarım, tamam mı? Hadi evlerinize dağılın. İsterseniz bizim bahçenin önünde oynayabilirsiniz hatta. Sen eve geliyorsun. Kızım senin burada ne işin var? Dinliyor muydun sen onları? Bizi dinliyormuş işte. Bak anne çakal o demiştim. Kızım sen ne diyorsun? Beni sinir ediyorsun. Anne ne sinir etmesi? Görmüyor musun yani? Ama bizi dinliyor ya. Gel canım kızım benim, gel güzel kızım. Otur sen buraya. Sen evden çıkmıyorsun. Evden çıkma sen. Gel benim canım kızım. Evden çıkmıyorsun. Kal orada. Kal. Ama anne lütfen. Canım istiyor. Kal orada. Kal evde. Sen bir cezanı çek. Kal evde sen. Benim kıyafetimi de giymişsin. Çıkar onu. Çıkar onu, giy şunu. Tamam. Ben giyeceğim onu. Hatta ben onu bile giymeyeceğim. Bu güzel elbisemi giyeceğim. Dışarı çıkacağım. Ben o kızlarla oynayacağım. Çünkü sen oynayamazsın. Sen evdesin. Sen nereye gidiyorsun? Otur. Otur. Bak telefonuna. Ne istiyorsan yap. Yeter ki rahat bırak bizi. Gel anneciğim. Gel kızım. Evet. Bundan sonra bakıcınız benim. Oley! Ama bu daha güzeldi. Fark etmez. Hadi neyse köleler. Köle mi?
Evet canım, köle dedim, sor. Annem laf sokmayı güzel biliyor. Kanka sana demiştim ben zengin çocuğuyum diye. Bence de. Evet, ben de öbür kankasıyım da beni kucağınıza alır mısınız? Sallanalım. Neden alıyorum ya? Müsaadesiz. Size gidip köleler. Ne yapıyorsanız yapın. Kızımın oyuncaklarımın hiçbirini ellemiyorsunuz ve bizi sallıyorsunuz. Tamam. Dizilin köleler. Ama biz çocuğuz. Köleler nerede? Köleler sizsiniz. Küçük köleler. Tamam. Diziliyoruz. Evet küçük köleler. Sizi evime davet ediyorum. Girecek misiniz? Tamam girelim. 2 dakika durun. Anne yeni lakap taktığın için teşekkür ederim. Artık onları köle diyeceğim kankam yerine. Ben bulurum. Ağlamanı kes. Eve onlar geliyor. Tamam. Tamam. <laughs> Kestim. Telefonu elinden kaldırıyorsun. Bunu buraya koyuyorum. Evet. Yeni kölelerimiz olacak kızım. Mutlu mesut yaşarsın artık. Ne? Evde kankalarını köle yapacağız kızım. Memnun musun? Hem de çok. Gelebilirsiniz köleler. Evet. Geldik. Annenize haber veririm. Korkmayın. Teşekkürler. Evet. Geçin geçin köleler. Allah Allah. Bu evde hiçbir şey kullanmayacaksınız köleler. Tamam.
Abla. Bir şey kullanmayacaksınız dedi. Kalk hemen. Neden ya? Biz köle miyiz? Biz onun kankasıyız. Rahat ol. Kanka. Kalksana. Evi daha yeni yıkadık aslında. Neden alıyoruz ki bu pisliklere? Köle ne yapıyorsun sen? Hiçbir yere elle demedin mi? Ama ben onun kanka... Fark etmez canım köle. Anne benim bir tane ezik değil de çok tatlı kankam var. Bize kötü davranın diyor. Size kötü davranıyormuş. Kızıma kötü davranmayın, herkese alırım. Geç bakalım. Ama onu şimdilik çağırmıyorum. Kalk. Anne ne yapıyorsun? Sen çık odana ya. Sen her şeye karışma. Anne sen küçücük çocuklar köle diyorsun. Nasıl karışmayayım? Bana ne? Ne diyorsan diyeyim. Sana ne? Laf sokulma işini beceremiyorsan bana ne? Anneme bak ya. Küçücük çocukları ne yapıyor? Onları gizlice git dinleyeceğim yani.
Alo. Gördüm gördüm.
Evet arkadaşlar, videoda sesler gelirse çok özür dileriz. Devam edelim. Kızım istediğin gibi hizmet et. Bana çikolatalı milkshake'imi getir. Kim? Sen. Şu kıvırcık tüylü saçlarını el yapı yapa alırsın artık. Tamam. Ah, ah. Abla ne yapıyorsun? Sessiz ol. Tamam. Al şunu hadi. Getirdim. Nasıl getirdin ya hemen? Neyse, hemen getirdiğim iyi oldu. Yoksa seni pis döverdim kızım. Benimle uğraşma. Tadı harikaymış. Aa, bardak kırıldı. Ne büyük zahmet. Temizle şunu. Ben mi? Evet sana diyorum, kulakları duymaz. İşe yaramaz. Tamam. Bu kırılmamış. Sana soran yok. Sen dur canım. Yetişemezsin ki. <laughs> Gel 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 gel. Koy koy koy. Tamam abla. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil.
Ne oluyor bu tiplerle? Size bir şey mi oluyor kızım? Ne oluyor kız? Bu tipler ne?
Dondurmamız geldi bu arada.
Başlıyoruz. Şimdi gözümün önünde ağlayın da görelim anneciğim. Merhaba. Sen niye geliyorsun? Vallahi artık abladan çıkacağım, sana da köle diyeceğim. Büyük hanımefendi. Sen neden geliyorsun? Ben başlıyorum köle demeye artık kızım, yani bıktım. Tamam anneciğim, başlayabilirsin. Devam ettireyim. Sen neden geliyorsun köle? Görürsün hanımefendi. Anne diyeceksin. Göreceğiz. Hanımefendi. Anne der misin? Köle. Demeyeceğim. Ayı. Otur yerine. Biz çıkıyoruz. Hadi bay bay canlarım. Yeni bir ev tutacağım. Sizle yaşayacağım. Oley.
Anneciğim hadi kalk da ben de geleyim lütfen.
<laughs>
Dur dur.